Oyun tutkunlarının en merak ettiği şeydir. Acaba benim bilgisayarım kaç FPS alıyor? Ekran kartım oyunlarda şu kadar FPS aldı. Bugünkü videomuzda bu konuyu ele alacağız.
Come on, let's go!
Herkes bilgisayarının hızını merak eder. Oynamış olduğu oyunlarda kaç FPS aldığını veya makineye yük bindiren diğer uygulamalarda işlemcinin kullanımını, sıcaklığını, harcadığı enerjiyi farklı programlarda ve değişik ayarlarla kontrol ediyor veya test ediyorlar. Oysa ki AMD ve Nvidia'nın yeni nesil ekran kartları zahmetsizce bunları zaten sunuyor. Sadece yapmanız gereken ekran kartının driver'ını yükledikten sonra belli başlı ayarları yapmak. Bu ayarlar nasıl yapılır? Şimdi ilk olarak AMD ile başlayalım. Yeni nesil bir AMD ekran kartı alan bir kullanıcının yapması gereken ilk şey ekran kartının sürücüsü olan AMD Radeon Software uygulaması ile Adrenalin Edition'ın yeni sürümüne güncellemektir. Bu program hakkında daha geniş bir video ileriki günlerde yapacağım. Bu videomuzun konusu olan FPS ayarlarını yapmak için bilgisayarın sağ alt kısmından Radeon Software'ı açarak başlayalım. Programa girdikten sonra üst kısımda performans bölümüne giriyoruz. Buradan en baştaki ölçümler bölümünü seçelim. Açılan sayfada anlık olarak bilgisayarın şu anki değerlerini gösteriyor. Sağ tarafta katman bölümüne tıklıyoruz. Burada ölçümler katmanı göster açtığımız zaman bilgisayarın anlık FPS değerleri küçük bir tablo halinde karşımıza çıkıyor. Onun hemen altında grafikleri ve ölçekleri göster seçeneğini tıkladığımız zaman rengarenk bir halde aynı değerleri gösteren güzel bir tabloya dönüşüyor. Tamamen zevke bağlı. İstediğinizi seçebilirsiniz. Bu tablonun boyutunu, yerleşeceği yeri, görünümden şeffaflık ayarlarını rahatlıkla ayarlayabiliyorsunuz. Görsel açıdan bayağı estetik ve hoş bir tasarıma sahip. Oyun oynarken bu tablonun nasıl göründüğünü birlikte izleyelim.
AMD tarafında durum böyle. Şimdi gelelim Nvidia'ya. Yeni nesil bir Nvidia ekran kartı alan bir kullanıcının aynı şekilde yapması gereken ilk şey ekran kartının sürücüsünü güncellemektir. Nvidia'nın programı AMD'ye nazaran biraz daha kısa bir isme sahip. GeForce Experience. Bu programı tam olarak etkin bir şekilde kullanabilmek için 800 serisinin üzerinde bir ekran kartına sahip olmanız gerekiyor. Aynı zamanda Nvidia'ya üye olmanız şart koşuluyor. Çünkü oturum açmadan program ayarlarını yapamıyorsunuz. AMD'de böyle bir şey yok. Üye olsanız da olmasanız da programın bütün özelliklerini çok rahat kullanabiliyorsunuz. Masa üstünde bulunan Nvidia Experience kısa yoluna tıklayarak programı açalım. Programı açtıktan sonra sağ üst kısımda kullanıcı adınıza tıklayıp oradan hesap bölümüne giriyoruz. Burada sol üst kısımda bulunan genel bölümüne tıklıyoruz. Açılan bölümde üst kısımda bulunan deneysel özellikler geliştirmesini etkinleştirmemiz gerekiyor. Başına tik koyup seçiyoruz. Daha sonra oyun içi yer paylaşımı yazan bölümü açmamız gerekiyor. İlk kurulumda sizde burası muhtemelen kapalı olacaktır. Tıklayıp açalım. Şimdi sağ üst kısımda üçgen şeklinde olan oyun içi yer paylaşımını aç bölümüne giriyoruz. Açılan bölümde performans yazan yere giriyoruz. AMD'de olduğu gibi burada da bilgisayarın anlık değerlerini gösteren büyük bir tablo karşımıza çıkıyor. Burada performans yer paylaşımı simgesine tıklıyoruz. Konum yazan yere tıkladığımız zaman gösterge tablosu açılıyor. Gelişmiş veya temel hangisini kullanacaksanız onu seçin. Gelişmiş alanında bütün detaylar ayrıntılı bir şekilde gösteriliyor. Hangisini seçeceğiniz size kalmış. Bu tabloyu sağa, sola, yukarı, aşağı istediğiniz yöne rahatlıkla sürükleyebiliyorsunuz. Nvidia'nın bu tablosunun oyunlarda nasıl göründüğüne bakalım.
In the back! Come on!
What's he doing? He's gonna kill us in here.
Hurry!
Leave us alone. We didn't do shit to you.
All set! Phone it in! I'm calling it.
Kısaca her iki programda da bilgisayarınız hakkında bütün detayları öğrenebiliyorsunuz. İster FPS ayarlarınızı, ister işlemci hızınızı, harcamış olduğunuz güç, enerji, bütün sisteminizi bu uygulamalar üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Yani farklı bir programları aramak zorunda kalmadan, sağa sola yönelmeden, makineye de ekstradan yük bindirmeden kendi ayarlarıyla kullanabiliyorsunuz. Hem bu sayede AMD ve Nvidia da herkesten toplamış olduğu bu bilgileri Daha iyi geliştirebilir ve daha kaliteli içerikler bizlere sunabilir. Yine de seçim sizin. Bence AMD estetik açıdan daha iyi görünüyor. Nvidia'nın görselliğe biraz daha önem vermesi gerek. Bu grafik uygulamalarında sizce hangisi daha kullanışlı? Lütfen yorumlarda belirtin. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.